Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu açılımı yapacağız. Ve yanımızda Ömer. Merhaba de.
Merhaba.
Ve kameramanımız Yusuf var.
Merhaba.
Ve işte arkadaşlar bu kutuyu kapının önünde buldum arkadaşlar. Bu kutuyu kapının önünde buldum. Acaba içinde ne var? Böyle. Bu da ne böyle? Ana. Şişe var lan bunda. Kim içer diye taş kağıt makas yapalım Yusuf. Hadi geç.
Tamam. Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa, yendi beni. İlla ben içeceğim ha. Kendi işini kendin yap derler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hakkımı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun.
Oy. Oh. Oy. Ay. Ay kafam dönüyor. O.
Sen istersen bir tuvalete git.
Sağ ol.
Dur. Işık. Lan!
Lan! Lan!
Abra kadabra! Geri git! Tokam! Git lan! Git! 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 Ömer gel.
Gitti.
Kilitledim. Gel.
Ya kapıyı kırarsa?
Kırmaz. Gel. Gel gel Ömer gel. Gel.
Korkar.
Merak etme ben seni korurum. Ömer gel. Gel gel. Ses gelmiyor, dur Ömer. Aa. Ömer gel, ses gelmiyor. Gel bir bakalım. Lan!
Hadi.
Öde.
Ben ne oldu? Ne oldu bana ya?
Ata dönüştün ya sen.
Ata mı dönüştüm lan? Vallahi de.
Ata dönüştün.
Aa, yok artık. Demek ki iksir buna işe yarıyormuş.
Evet.
At adam iksiriymiş. Aa. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Çok çılgın bir videoydu ya.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. İşte bu videoda da böyle bir iksir içtik. Ben ata dönüştüm. Neyse, videoyu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve zil butonuna da basmayı unutmayınız. Böylece yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.